Televizyon dizileri modern yaşamın ayrılmaz bir parçası haline gelmiştir. İzleyicileri eğlendirirken aynı zamanda çeşitli duyguları tetikleyebilir ve bazen hayatlarımız üzerinde olumsuz etkileri olabilir. İşte dizilerin hayatımızdaki olası kötü etkileri hakkında bir metin. Televizyon dizileri zamanla yaşam tarzımızın önemli bir parçası haline geldi. Evimizde rahat bir koltuğa oturup favori dizimizi izlemek pek çok insan için dinlenme ve stres atma yöntemi haline geldi. Ancak bu dizilerin hayatlarımız üzerindeki bazı olumsuz etkileri olabilir. Öncelikle bazı diziler gerçeklikten uzak hikayeler anlatarak izleyicilerin gerçeklik algısını etkileyebilir. Özellikle genç izleyiciler dizilerdeki karakterlerin yaşamlarını gerçek hayatla karşılaştırabilirler. Bu durum hayatlarını gerçeklikten uzak beklentilerle şekillendirmelerine ve mutsuzluğa yol açabilir. Bununla birlikte dizilerde sıklıkla işlenen şiddet, cinsellik ve uyuşturucu kullanımı gibi konular izleyiciler üzerinde olumsuz etkiler bırakabilir. Özellikle genç ve etkilenmeye açık izleyiciler bu tür davranışları normalleştirme eğiliminde olabilirler. Şiddet içeren sahnelerin izlenmesi insanların şiddet eğilimlerini arttırabilir ve toplumda daha fazla şiddet olayına neden olabilir. Diziler aynı zamanda sosyal ilişkileri olumsuz etkileyebilirler. Birçok insan televizyon dizilerini izlemek için saatlerini harcarken aileleriyle veya arkadaşlarıyla zaman geçirmeyi ihmal edebilirler. Bu durum gerçek hayattaki ilişkilerin zayıflamasına ve yalnızlık hissinin artmasına neden olabilir. Ayrıca sürekli dizi izlemek fiziksel sağlık üzerinde de olumsuz etkiler bırakabilir. Uzun süre televizyon karşısında oturmak hareketsiz bir yaşam tarzına yol açabilir ve obezite gibi sağlık sorunlarını tetikleyebilir. Ayrıca uyku düzenini bozabilir ve uyku kalitesini olumsuz yönde etkileyebilir. Sonuç olarak televizyon dizilerinin hayatlarımız üzerinde pek çok olumsuz etkisi olabilir. Bu etkilerden korunmak için dengeli bir izleme alışkanlığı geliştirmek, dizilerde gösterilen içeriği sorgulamak ve gerçeklikle sanal dünya arasında net bir çizgi çizmek önemlidir. Ayrıca sosyal ilişkilere ve fiziksel sağlığa önem vermek de hayat kalitesini arttırmaya yardımcı olabilir.